Ile birlikte bir kutu açılımı yapacağız. Brawl Pass aldım ve Brawl Pass'teki kutuları açacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar. İkiden bir biriktirdim. Sadece Brawl Pass birikti. Alttakiler de biriktirilmiş. Hemen başlayalım. Hadi bakalım. altı çıkacak mı? altı yazacak mı? Tabii ki de hayır. Supercell bizi şaşırtmıyorsun. Hemen şöyle hızlıca açalım. Bu arada bayağı iyi search verdi. Arkadaşlar megaları açıyorum önce. Ya. Yani yüz mic geldi bu arada arkadaşlar. Çok iyi oldu. beş altmış altı search. Abi search'ü maxlıyoruz herhalde bugün. altı ve yedi yazdı arkadaşlar. Oo, kesin karakter. Hadi bakayım. Arkadaşlar hadi. Colette on üç. Mike. Hadi bakayım. Kesin aksesuar gelebilir. Bir tane aksesuar, bu karakter gelmesi lazım. Arkadaşlar Max geldi. Oo, Max. altıda altı gizemli. Bir Max gameplay yapalım bari. Arkadaşlar hem yedi yazdı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi diyorum. Max'e bir girelim değil mi yani? Arkadaşlar şöyle girelim. Soygun gireceğim Max'e. Hem de görevimizi yapmış oluruz. Evet arkadaşlar giriyorum. Ee, Max'i de istiyordum bu arada arkadaşlar. dört mermisi var yani, güzel bir karakter. Hadi bakalım. Adam yok edeceğim. Daha yeni çıkarttı herhalde. Kolay karakter keserim. Aynen o bende. Bir dakika. Arkadaşımı hızlandırdım da ben hızlanamıyorum. İnternet sıkıntım var. <laughs> Yes. İki kişi kestim. Şuradan Primo'yu keselim. Hayır. Hayır be, öldük ya. Evet. Yanımızdaki adamın ismi tamam. Ne mantıklı isim ya. Böyle isimler kaldı mı be kardeşim? Aga. Bir dur bir dur bir dur. Hayır hayır. Arkadaşlar noob oynuyorum ben. <laughs> Niye öyle? Hadi bakayım. Hadi maç kazanacağız. Hadi maçı kaybetmek istemiyorum. İlk çıkan karakterle de bu kadar. Ya öldürme adam, ben öldüreceğim. Görevleri yapalım. Tamam, ben adam kesmeye bakacağım. Sen her herhalde bizim de olur maç. Yani ölün, ölün ya, ölmüyorlar. Gıcık etti beni şu Nike. Nike mıdır nedir? Öldük ya. Hmm, ismin nasıl? mister Pro. O nasıl bir silah? Okuyamadım. <laughs> La ne yapıyorsunuz be abicim? Evet, mister'ı öldürüyor muyuz? Öldüremiyoruz maalesef. Adam ulti kullanmayı bilmiyor. Lan bu kupalarda bilmeniz mantıksız. Ulti kullanmayın bu kupalarda. Aga. Hayır. Aa, oynamıyor. mister Pro'yu öldürdü. Master Pro. Master. Evet. Arkadaşlar. Lan bir maç bitemedi la. Bye bye Nike. Le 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 le. Hayır. Tarıyorum abicim. Dört mermisi var yani. Daha ne istiyoruz? Hayır hayır hayır. hayır. Kaç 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 kaç. Aga kaçamadık. La kaç. La ölmüyor ya. Sinirim bozuldu şu Master Pro'ya. Arkadaşlar yorumlarda doğru okunuşunu yazın. Ben okuyamadım şu karakteri ya. Bu arada arkadaşlar bu videoya on iki like gelirse bir Brawl Pass açılımı daha gelecek. Bu arada maç bitiyor. La şöyle boşa mermi. Amber çıkması da iyi olurdu. Amber karakteri geldi bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar Max çıktı. Ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha kutu açılımı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on iki like gelsin arkadaşlar. on iki like gelin. Bir de şu adamın okunuşunu yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.